Kutlu bir yolculuğa atılan ilk adımdır. Derdine yaklaşmanın tadı. Öğrenciyle var olmanın adıdır öğretmenlik. Heybemizde biriktirdiğimiz yarınlar adına büyüttüğümüz dertlerimiz vardır bizim. Zamanı kuşatan, karanlıkla boğuşan kocaman dertlerdir bunlar. Öğretmenizdir ve çıktığımız kutlu yolculukta meskenimiz, öğrencilerimizin gözleridir. Gün olur, vakit gelir biz gideriz. Derdimiz kalır bazen. Başka Aybükeler, başka Necmettinler yetişir. Nice neferler çıkar bu milletin bağrından ve kutlu seferler yayılır gidenlerin ardından. Asırlar geçer, takvimler devrilir bir bir. Bir biz kalırız dillerde. Çünkü tohumlar ekmişizdir toprağın bağrına. Uç verir, yeşerir, büyür ardımız sıra. Kuşatır ülkenin dört bir yanını ve en güzel muştular sarar vatanın etrafını. Seni unutmadık öğretmenim. Karanlık eller irfan ışığını söndürmeye çalışırken sen şehadetinle ders veriyordun taze fidanlara. Aramıza mutlu zamanlar, uzak mekanlar girdi. Soluk fotoğraflar kaldı okul koridorlarından, zorlu mesai saatlerinden. Ama sen bu kubbede bir hoş sada bırakmayı başardın. Her daim hayırla yad edildin. Her daim hasretle anıldın. Seni unutmadık öğretmenim. Öğretmenler Günün kutlu olsun.